Sevgili çocuklar, sizlerin çok eğleneceğini umduğumuz yeni bir konuya başlıyoruz. Okulda bir hafta boyunca içtiğiniz kutu sütleri hatırlıyorsunuz değil mi? Sayısını biliyorsunuz. Kaç tane kutu süt içtiğinizi biliyorsunuz değil mi çocuklar? Şimdi haftalık içtiğiniz kutu süt sayısını ellerinizde bulunan küpler yardımıyla her küp bir kutu olmak üzere üst üste yerleştirin bakalım. Sonra birlikte oluşturacağımız tabloda sınıfımızda en çok kim daha fazla süt içti, kim daha az süt içti bunu yorumlayacağız. Birlikte bir grafik oluşturacağız. Kutuları üst üste yerleştirdiniz mi? Daha doğrusu birim küplerinizi üst üste yerleştirdiniz. Şimdi tahtaya yazalım bakalım. Berke, kaç tane kutu süt içmişsin bir hafta boyunca?
On dört tane.
Belki on dört kutu süt tüketmiş. Peki Eren?
Ben de bir haftada on kutu süt içtim öğretmenim.
Bir haftada Eren on kutu süt içmiş. Büşra
Öğretmenim beş kutu süt tükettim.
beş kutu yazıyorum. Büşra da beş kutu süt tüketmiş. Berat,
Ben de beş kutu süt içtim.
sen de Büşra gibi beş kutu süt tüketmişsin. Peki Furkan?
Ben de dört kutu süt içtim.
dört kutu süt tükettin. Furkan da dört. Bir öğrenciye daha soracağım. Ravza?
İki kutu.
iki kutu.
İki kutu. Evet çocuklar. Panomuza bakıyoruz. Panomuzda arkadaşlarınızın isimlerini harflerle gösterelim. Ne dersiniz? Berke'ye A diyelim. Eren'e B, Büşra'ya C, Berat'a D, Furkan'a E ve F. Ravza'ya F. Şimdi bakıyoruz çocuklar. Tahtaya yaptığımız listelemeyi panomuzda, ekranımızda görebiliyoruz değil mi? Berke on dört küpü üst üste koyarak bir haftalık içtiği süt miktarını gösterdi bize, değil mi? Evet çocuklar. Haftalık içilen kutu meyve suları ya da sütlerin grafiğini bulalım. Ekranımıza bakıyoruz. Berke arkadaşınız on dört kutu, Eren arkadaşınız on kutu, Büşra ve Berat arkadaşınız beşer kutu, Furkan dört ve Ravza iki kutu süt tüketmişler. Şimdi bu şekle bakarak Beyza, bize söylemek istediğin bir şey olabilir mi acaba?
Öğretmenim, Berke arkadaşımız en fazla süt içen, en fazla süt içen arkadaşımız. Ravza arkadaşımız ise en az süt içen arkadaşımız oldu.
Evet Beyzacığım, gördüğün şekli güzel yorumladın. Şimdi de bunu bu üst üste konulan küpler bir dikdörtgensel bölge oluşturuyor değil mi?
Evet.
Bunu bir grafikte gösterelim mi?
Gösterelim.
Ekranımıza bakıyoruz. Bir sütun grafiğimiz var. Haftalık tüketilen meyve suları ya da süt grafiği. Öğrenci adımız var. Yatay çizgi. Dikey çizgi ise kutu sayısını gösteriyor. Belki arkadaşınız, yani A harfiyle gösterilen on dört tane kutu süt içtiği için on dörtte işaretlenmiş. Eren, Büşra, Berat, Furkan ve Ravza arkadaşlarınızsa bu grafikte yerlerini almış. Grafiğe dikkatlice baktığınızda Berke'nin en fazla süt içtiği, Ravza'nın ise sınıfta en az süt içtiği açık bir şekilde görünüyor.
Buna göre bu grafiğe bakarsanız en fazla sınıfımızda süt içmeyi seven kim?
Ben.
En az süt içmeyi seven? Demek ki Ravza arkadaşınız daha fazla süt içmeli değil mi? Evet. Ravza arkadaşınızın Berat arkadaşınızın içeceği, içtiği kutu süt miktarına ulaşabilmesi için kaç tane kutu süt tüketmesi gerekir? Berke?
Öğretmenim F iki tane içmiş, D ise beş tane. Eşit olması için beşten ikiyi çıkartırız, üç buluruz. Ve sonuncu.
Evet. Ravza arkadaşının üç kutu daha süt içerse Berat arkadaşınızın içtiği süt miktarına eşit olur değil mi? beş eksi iki, üç kutu süt içmesi gerekiyor. Peki çocuklar, B öğrenci yani Eren dört kutu süt içerse hangi arkadaşınıza eşit, hangilerinden fazla olur içtiği süt miktarı? Evet Beyza.
Öğretmenim, eğer Eren arkadaşımız dört kutu daha fazla su- süt iç, içseydi, e, Be- Berke arkadaşımıza eşit olurdu ve diğerlerinden de büyük olurdu.
Evet. Aferin çocuklar. Bu grafikle ilgili birçok soruyu kitabınızda bulacaksınız ve buna benzer farklı grafikleri de yorumlama şansına sahip olacaksınız. Şimdi başka bir konuyla dersimize devam edelim. Çocuklar, çevremizde bazen karşılaştığımız sorulara karşı mümkün, mümkün değil, olası, elbette ya da kesin, kesin değil gibi kavramlar kullanıyoruz değil mi? Peki bu iki kelimeyi yani kesin ve imkansız kelimelerini birer cümlede kullanabilir misiniz? Bir düşünün bakalım. Büşra?
Çok geç kaldın, toplantıya yetişmen imkansız.
Evet, çok geç kaldın. Toplantıya yetişmen imkansız diyebiliriz değil mi? Evet çocuklar, başka kim cümle içerisinde kullanmak istiyor? Beyza?
Sınıfımı geçmeye kesin gözle bakıyorum.
Sınıfımı geçmeyi kesin gözle bakıyorum. Bu gibi durumlarda farklı hangi kelimeler kullanılabilir? Beyza?
Öğretmenim, bazen kesin değil kelimesini de kullanabiliyoruz.
Kesin demiştin. Kesin değil kelimesini de kullanabilirsin. Başka?
Berat,
Bazen de imkansız yerine belirsiz diyebiliriz.
İm- imkansız yerine belirsiz, belirsiz değil gibi kelimeleri de kullanabilirsiniz. Çocuklar, arkadaşınız geldi. Ders çalışmaya gelecek misin bana dedi. Sizce nasıl bir cevap verirsiniz? Ya evet dersiniz değil mi? Ya da ya da nasıl bir cevapla karşılaşır arkadaşınız? Furkan?
Kesin değil, anneme sormam gerekir.
Evet, kesin değil. Anneme sormam gerekir. Belki de imkansız diyebilirsin. İşim var, gelemem diyebilirsin, değil mi? Peki başka? Mesela ay Ravza, annen sana şöyle bir şey söylese. Küçük kardeşin için. Ravza, kız kardeşin sesi çıkmıyor. Bir bakar mısın? Dediğin zaman sen ne söylersin?
Bir suç işlediği kesin. Ama ne, bir bakayım.
Yani eğer eminsen kardeşinin sessiz kalmasının mutlaka bir soru işareti olacağını düşünüyorsan kafanda, suç işlemiş olabileceğini düşünüyorsan bir suç işlemiş olabilir ama bir bakayım diyebilirsin değil mi? Peki iki kişi oyuna başlamak için zar atıyorlar. Zarların sizin istediğiniz sayıyı gösterebilmesi için nasıl bir cümle kurarsınız? Evet Mustafa.
Kesin değil.
Evet, zarlar senin istediğin sayıyı gösterip gösteremeyeceğini tam bilmiyorsun değil mi? Bundan da kesin değil cümlesiyle kurtulabilirsin belki de ya da o şekilde yorumlayabilirsin. Bir gölde kaç balık olduğunu size birisi sorsa ne dersiniz? Berke?
Bunu öğrenmemiz imkansız öğretmenim.
Evet. Bulunduğunuz ilde bulunan bir gölde kaç balık var diye böyle havadan bir soru soruldu. E ne, ne denir tabii ki, sayarak bulacağım denmez değil mi? E, gölü kurutacağım hiç denmez. E o zaman ne diyecek? Bunu saymamız imkansız diyecek değil mi çocuklar? Peki yazın kar yağar mı? He? Sadece hayır kelimesi yeterli olur mu bazen? <laughs> İmkansız. Başka? Mümkün değil. Evet, çok güzel. Evet çocuklar, olaylar, durumlar karşısında siz de bu tür kelimeler kullanarak e, konuşmalarınızı zenginleştirebilirsiniz. İmkansız, kesin değil, mümkün değil ya da mümkün ya da kesin ya da olası kavramlarını kullanırsınız.
Evet çocuklar, matematik dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki başka bir derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.